Bir bardak da bana verir misin? Keşke bardağı doldursaydım bir de. Halil, bu hep böyle mi olacak?
Nasıl?
Konuşmayacak mısın benimle? Ama şunu bil, böyle yaparak kalbimi çok kırıyorsun.
Senin yaptıklarının yanında benim yaptığım hiçbir şey. Artık hem suçlu hem güçlü olmayı bırak.
Ben suçumun farkındayım. Ama senin yaptığın da işlerin bu hale gelmesinin sebebi sensin Halil.
Yavaş ol biraz, çocuklar duyacak şimdi.
Uyudu onlar, duymazlar. Hem duysalar ne olacak? Böylece babaların bana ne yaptığını öğrenmiş olurlar.
Ben ne yapmışım sana?
Ya yıllardır kendimize ait bir evimiz olmadı. Şu evde hep misafir gibiyim. Ya şurada oturanlardan bir farkımızın olması gerekmiyor mu? Çoğu fakir kiracı. Ama ama yıkık dökük de olsa kendine ait evi olanlar da var. Ama biz, biz misafiriz bu evde. Ya onlara sorduklarında bu ev bizim değil bile diyemiyorum.
Ya hayatım, yıllardır bu evde oturuyoruz. Burası bizim gibi değil mi yani?
Değil Halil, değil, bizim değil, değil. Bizim olsa tapusu olurdu. Bak Münevver Hanım yaşlandı. Ya yarın bir gün ona bir şey olursa ne olacak? Kadının o kadar mirasçısı var. Bak torunu geldi. Halil bunun arkası kesilmez. Yarın bir gün bize çık dediklerinde ne olacak peki? Mecbur çıkacağız. Hem çıkmasak ne olur? Ha? Polis zoruyla çıkarırlar. Münevver Hanım nasıl kendi ailesini düşünüyorsa ben de kendi ailemi düşünüyorum. Oğlumu, kızımı, kocamı. Seni düşünüyorum Halil, seni. Ya sokakta kalırsak ha?